Seçimi kazanacak olan bellidir zaten. AK Parti kazanır da. Yani büyük farkla atar. Çünkü C H P yani karşısında Tayyip Erdoğan'ın karşısındaki bir düzgün bir vekil değil yani. Yani düzgün bir tane Kılıçdaroğlu'nun yerine başka bir tanesi olsaydı belki zorlardı ama Kılıçdaroğlu'nu koymuşlar, boş boşuna koymuşlar yani. Yazık yani, bu ülkeyi bir de ona teslim etmek yazık yani. Bu ülkede ne yok? Her şey var. Millet diyor fakiriz fakiriz. Fakirse neden beş trilyonluk, üç trilyonluk, iki trilyonluk arabaya biniyoruz? En düşük araba beş yüz milyar bak. Neden biniyoruz? O zaman fakir bir ülke ise binmeliyiz. Kimse demesin ekonomi böyle, ekonomi böyle. Hiçbir şey demesinler. Ekonomimiz de iyi. Halkımız yani kendi kendinin psikolojik mantıkla diyor kötü kötü kötü. Yok yoksa neden bugün her şey var yani, ne yok? Ha sor bakayım bir araba üç milyon. Şimdi bir motosiklet sordum. Adam dedi otuz sekiz buçuk milyar almışım. Demek ki var ki almış onu. Yok olsa alabilir mi? Alamaz. Hani Allah razı olsun yani, neden bugün o kadar bir deprem bir deprem yaşadık ki yüz yılın felaketini yaşadık. Onun altından kalkındı. Tamam, para toplandı, şu toplandı. Gelsinler bakayım o parayı versinler, bir bina yapsınlar bakayım. Yapılacak mı? Adam diyor ki millete sadece on tane deprem bölgesi vardı. Her bir aileye onar milyar destek verdi. Bu onar milyarı bir hesaplasınlar, o topladığı para yeterli zaten. Anca biter yani o para. Bu kadar yani. Diyor ki böyle böyle. Bunu ben ben sana söyleyeyim. Benim şu anda benim kızım Ankara'da hastanede tedavi görüyor. sekiz aydır orada. Yani bir kuruş param da benim gitmemiş yani hastaneye. Tamam, uçak parası gidebilir. Hastadır sonuçta, gidip geliyor. Yani neden bugün sağlıkta, sağlıkta her şeyimiz var, her şey. Ha tamam. Bizim sadece vekillerimizde bizim sıkıntımız var. Urfa'nın vekillerinde sıkıntımız var. İnşallah bakan geldi, inşallah onu da halleder yani. İnşallah bu ülkemiz daha, bu memleketimiz daha başka bir yere gider.